Oo bak size eski bir yöntemle kamera açacağım. Bakayım nasıl gözüküyor. Bu netlemiyor zaten mamına koyayım. Hop. Hore. Dur bakayım bir saniye. Şunu bir yorumlasanıza, çok mu kötü lan? Ya en azından yüzüm gözüm daha bellidir ama şu an. Bir baksanıza. Dürüst konuşun ama. Kapatacağım. Çok kötü diyen biri gördüm. O kadar mı kötü lan? Baba diğer kamerada ne mimiğim gözüküyor ne bir şeyim gözüküyor ama bunun da ışıklandırması bir garip tabii yani. Piksel çok fazla yoksa iyi. Bakayım. Şöyle olduğunu hayal et. Şimdi baba yandaki bilmem kaç bin liralık affedersin hayvan gibi objektifi olan kamera. Soldaki de benim yayınlara başladığım webcam'im. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi olması lazım. dört sene kullandığım kamera. Ama yüzüm gözüküyor. Evet onu söylüyorum işte. Bu bir kere netleyemiyor bugün. Bir gariplik var bunda. Dur bakayım. Baksana adamın yüzünü çökertiyor. Dur lan. Eskisini kapatıyorum. Eskisiyle bir takılmayalım. Bakayım şununla dursun bir iki dakika. Bak ne değişecek. Şöyle dursun. Heh, en azından yüzümüz gözümüz belli oluyor. Sağdakinin ışığını açamıyorum işte oğlum. O kadar bilgim yok. Işıkları bakın şu an nasıl bir avantajım var biliyor musunuz? Hiçbir ışık yüzüme vurmuyor. O kadar rahat ki. Pamuk gibiyim. Gözüme alan bir ışık yok. Bütün monitörleri görebiliyorum. Chat'i okuyabiliyorum. Işık yok ya. Çok rahat. Bir tık fazla parlak ama yine de daha güzel. Pa- parlaklığını da hallediyorum. Bir de öyle bakın bakayım. Bayağı kıstım daha. Daha kısarsam bok gibi olacak görüntü. Şeytan diyor var ya. Ben olmasan eski yayınlarımdaki o anılarım falan anlattığım dönemdeki açı var ya. Dün ona biraz kastım. Çok güzel oldu ama adamı şöyle tontik gösteriyor ya. İki ay sonra anca öyle kullanabilirim. O zamanlar zayıfmışım, o yüzden rahat rahat kullanıyormuşum. Artık olmuyor. Olmadı mı? Tamam arkadaşlar sikeceğim. Sikinin keyfinize olmadı bu olmadı demeyin amına koyayım. Olmaz iş. Olmuyorsa olmuyor. Böyle kameram bugün. Diğerini kullanmayacağım. Işık çok yoruyor ya. Ama genel olarak beğendi millet. Gol mü? Yine maç mı var bugün? Olmadı. E tamam siktir et. Böyle bugün idare edek. Daha güzel en azından <laughs> seni görüyoruz demiş biri de, mantıklı. Ya eski hali bak dur ya. Amına koyayım. Deneyeyim mi lan? Çok mu acaba sikko olur? Bekle. Yok baba bu çok tehlikeli bir kamera açısı ya. Mert! Bir gelsene lan. Bir gelsene. Gel lan şu kamerayı iki dakika yapak. Ha? Açıyı bulamıyorum.
Açı iyiydi.
Be- beğenmediler.
Dünküyü değiştirdin mi? Nasıl beğenmediler ya?
Vallahi beğenmediler.
Niye beğenmiyorsunuz lan?
Bilmiyorum.
Ama dün sanki bizim ışık bir farklı gibiydi abi ya.
Amına koymuşuz işin ya. Bekle şunu bir varsayılan.
Sen böyle varsayımını al. Değil. Biz dün bir şey diyeceğim. Biz dün şuna karar vermedik mi ışıkla?
Oğlum arkası ne oldu lan bunun? Çok gösteriyor lan bu her yeri.
Karar vermedik mi? O yayın başlangıcında o muydu?
Oğlum benim gözüm renkliymiş ya, o hoşuma gitti. Amına kodumun diğer kamerasında gözükmüyor ki bu. Şimdi bak chat'i ok. Arkadaşlar burada bir takım trikler var. Yani adam böyle patates gibi gözükmemesi lazım.
Tabii bir açı var baba, açı oyunları.
Açı, açı önemli bir şey. Şimdi iki ay sonra olsa istiyorsanız size böyle otuz bir şey bile bak.
Aşağıdan şöyle hay. <laughs>
Dur bekle.
Ne bak şimdi sen bir söyle.
Ne bileyim amına koyayım, ben de bilmiyorum. Bak benim yıllar önceki açım bu.
Aşk anısı anlattığın açı mı bu?
Evet. Anlatmasam mı acaba? <laughs> Oğlum bak aramızda kalsın falan. Bak şu an karşıya baktığım zaman nasıl gözüküyorum orada?
Bak bir. Tamam şu an gayet Tuğkan abim gibi gözüküyor.
Tuğkan abi gibi ne demek amına koyayım.
Evet yani güzel, yakışıklı.
Tamam bekle. Dur şimdi. Diğer kamera nerede? Yemek mi attın?
Aha. Bu da yapman gereken senin renk açısı.
Kanka çok mu kötü?
Dur bir. Ama biz bunda şu an ışık ayarını yaptık mı?
Böyle çok karanlık. En güzel yayın.
En güzel harbi gibi bu biliyor musun abi?
En güzeli bu ya.
Hiçbir şey gözükmüyor sadece. Heh bak. Tamam. Bunu açıp sen parlaklığı kısıyordun biraz. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Deneyelim. Ama o zaman yine yüzüme kamera vuruyor oğlum.
Evet yüzüne vuruyor ki.
Biskim değişmiyor ya.
Bunu bir çevirip öyle deneyek mi?
Gözüm... Dene bakayım. Tamam. Fulluyorum.
Durun bir oğlum sağ demeyin, bekleyin, ayarını yapmadık daha ya.
Bir dur bir dakika oğlum. Sakin daha. Hiçbir şey ayarlamadık dur.
Daha ayar yapmadık.
Saçım da çok kötü bugün. Neyse siktir et. Ay, yabancı mı amına koyayım? Bak şu an yüzledim. İkisi de yüz. Şimdi dur şuradan. Bak şu iyi gibi aslında.
Şu güzel bak. Şu güzel.
Ama bak buralarımı kapkaranlık yaptığı için böyle sikkılı gibi duruyor saçım.
Şap şeyi tak bir.
Neyi? Kulaklığı mı?
Kulaklığı bir tak. Mis gibi ya.
Ha?
Bence güzel bak, siz D S L R'a alıştığınız için, siz D S L R'a <laughs> D S L R'a alıştığınız için öyle şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bence şu açı samimi ve güzel. Buna da alışırsınız ikinci yayın olunca.
Bu tam işte diyorum ya eski yayın açısı bu. Hatta dur bakayım bir de chat'i şey alacağım. Ay ay. Dur nereden alalım onu? Sen yemeğini ayarla yemeğini.
Benim önemli değil abi, sen bunun ayarını yapacaksak yaparız, ben yerim yemeğimi.
Ha, dur bekle. Bu ne haberi çıkıyor bu ya?
Ya.
Vuracağım tokadı. Bak chat'i de diyorum ki buraya koyayım.
Tamam.
Soldaki genç ve seksi. Oğlum bu D S L R'lar bizi yaşlı gösterdi hep bugüne kadar amına koyayım.
Bence sol iyi ya.
Ha? Nasıl? Abi çok değişmişsin. Oğlum değişmedim ben aynıyım. Bu kamera boktan. Satacağım bunu. Ulan bu iki yüz elli liraya aldığımız webcam benim bak iki bin on yedinin iki bin on yedinin sonunda aldım bu webcam'i.
Bu çok eski.
Dur bakayım. E bu iş bunu işte.
Ha tamam.
Sağ abi sol çok kötü açısı. Ya bu kızlar ne diyor ona bak. Boş ver erkekler amına koyayım kıskanıyordur. <laughs> Gerçek Tuğkan'ı gördük. Kızlar yorum yapın bakayım. Sağın rengi solun açısı. Sağın rengi solun açısı.
Hah, ben de onu diyecektim bak. Sağda senin bak böyle tenin böyle güzel bir ten rengi var veriyor.
Böyle bronz bronz böyle yalamalık den diyoruz bunu.
Doygunluk, hafif doygunluk veriyor. Buna katamıyoruz mu o doygunluğu?
<laughs> Atamazsın.
Nasıl atamayız ya? Doyma var işte orada.
Bak şöyle yapabiliriz.
Hayır bak onu doksan dokuz alsana bir abi.
Bunu. Bu doksan dokuz bak senin dediğin şu.
Evet o doksan.
A- aynı tonları hafif yakaladı gibi. Ama yine aynısı olamaz arkadaşlar. Bunun objektifiyle on iki bir değil.
O D S L R.
Sağ editlik sol eğlenmelik. Tamam arkadaşlar ikisi bir arada olmuyor. Şimdi bugünlük böyle idare eder mi sence bu?
Bence idare eder. Chat etmez mi?
Oğlum.
Aman Allah!
Ananı sikeyim bu ne olmuş? Ne olmuş lan bu adama? Amına koyayım. Bu ne?
Oğlum bu adama ne oluyor lan?
Ne oluyor lan bir haftada amına koyayım? Sağ yap diyorlar.
Bence soldakiyle yaparsın ya. Sol güzel ya.
O zaman ya bak ben bu o zaman eski kamerayı kullanayım, bunu bir de ayarlarız. Baksana pertim çıktı zaten.
Ha, o zaman eski kamera mı kullanacağım?
Oğlum bir şeyin falan yok, sponsorluğun falan yok öyle protein proteinden, ne proteini. O arkadaşlar yolladı sağ olsunlar. Kullandık. En mantıklısı eski kamera. Ha, biz de onu beğendik.
Ben de onu
Sen şu an bak ya, şu an sağ ile bir işim yok benim. Düz baktığım zaman bir gariplik var mı? Hatta bak solu da kapatacağım şimdi, bekle. Kapat bunu. Farz et ki bu artık kameramız. Şunu bir koy. Kamera nerede lan? Ha orada. Oyun oynarken bu. Küfür etmeyin abi biraz. Tamam lan.
Bence güzel ya.
Tamam. Okey böyle kal. Bugün böyle takılalım.
Ya bugünlük izleyin amına koyayım.
Baktık beğen ha, baktık beğenmiyoruz, kapatırız amına koyayım.
Ha, yayında bir genel bakarız bakalım. Şu an çünkü Tuğkan abi de ister istemez poz vererek şey yapıyor şimdi. O gerçekten oynadığı zaman asıl orada görürüz açı nasıl oluyor.
Tabii şimdi normal yayına giriyorsun arkadaşlar. Böyle yani kendi açını buluyorsun falan. Böyle bir artist artist duruyorsun. Aradan iki saat geçiyor. Göbek şişmiş, gıdık bırakmış <laughs> kendini, ter basmış, saçlar dağılmış. Ondan sonrası çok kötü. Beğenmedik işte ya, tamam oğlum, beğenmediyseniz beğenmediniz. Yani şimdi bak sen beğenmedik işte diyerek chat'teki herkesi şey yapıyorsun. Yani sanki buradaki işte atıyorum on bin kişinin on bini de beğenmedi gibi algılatıyorsun.
Ya ben gidiyorum.
Sen git git.
Hadi iyi yayınlar, iyi seyirler.
Şey Animal Party yapmamız lazım. Evet. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor hafta sonunuz? Instagram'a haber verdik mi Johnny'ler ya? Oo, dur bakayım. Obo, ifşa kamerası bu amına. Her şey bitermiş zamanla. Abi bu kamerayı eski açıya koyarsam bal gibi olur. Kaan'cığım ilk yaptığım oydu. Millet beğenmedi işte amına koyayım. Şöyle bir dursun şimdi, gözünüz alışmıştır sizin. O yüzden şey geliyordur. Kötü geliyordur. Bekleyelim bakalım. Belki gözümüz alışır. Çirkinsek de çirkiniz. Ne yapalım oğlum? Bir günde böyle yayalım ya. Ben eski yayınlarımda her hafta açı değiştiriyordum. Hmm, ahaliye atıyorum ya. Normal story'e atmayalım. Boş ver. Ahali aktif tayfa oğlum. On numara adamsın. Çok yakışıklı gözüküyorsun. Senacığım teşekkür ederim. Teşekkürler. Senin o güzel görüşün, o senin hissettiklerinle ilgili. Bir insan bir insanı seviyorsa onu her haliyle güzel görür zaten. Bir insanın bir insanla problemi varsa habire bir boklar bulur. Yapıştırır. Sen biraz kilo mu aldın? Senin gözlerine ne oldu? Senin gözlerinin altı niye mor? Sen bir yarrağa döndün falan. Yakala onu ya. Yanlış mı? Doğru. O mesela Gagaragogo Poğaça abim yazıyor ya. Onun ben amına... <laughs> Arkadaşlar poğaça olacağız. Bu aralar çok yediriyorlar ya. Kas yapıyoruz oğlum. Dur sonra definisyon, definasyon muydu? Def, definition mıydı? Neydi o? Poğaça abim benim. Eyvallah arkadaşlar, eyvallah. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. İki ay sonra poğaça abim laflarınızı bekliyorum.